Yani insan böyle şey yaşamak yani nasıl diyeyim? İnan anlat. Keşke böyle kuş olup da o öptüğüm şeyin içine girmiş olsam. O kadar ki yani Kenan Soylu. Kenan Soylu.
İlk kez mi
Hayır. Daha önce de ziyaret ettim bunu. Birkaç defa.
Bütün kainat, cin ve ins Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine yaratılmıştır. Biz de o sakalı bu akşam öptük. Allah şefaatine nail eylesin inşallah.
Bizlerden dua isteyenler var, dua bekleyenler var. Sığındıklarından emin eyle Allah'ım. Allah'ım Müslümanları dünya ahirette mahsus. İlhan Hoca, gel Hacı abiyle birlikte git sakal şerifi hanımlara teslim edin. Ondan sonra ee,
Hasan Şirvan. Hasan Şirvan. Ee, bu Sakal-ı Şerifimiz Hacı Hasan Hoca Şirvani. Bitlis'te türbesi var. Yaklaşık dört yüz yıl önce. Yani bir iki yıl aşağı yukarı dört yüz yıl önce dört yüz yıl önce Mekke'ye hacılık görevini yapmak için gittiğinde Medine'de kendisine hediye olarak bu mübareki teslim etmişler. Bunun kıymetini siz daha iyi bilirsiniz. Bunu sizde kalsın diye kendisine vermişler. Oradan Bitlis'e getirmiş ve o zamandan şimdiye kadar dört yüz yıldır aile seceresinde takip etmiş gelmiş bugüne kadar.
dört yüz yıldır sizdedir.
dört yüz yıldır yaklaşık bizde.
Bitlis'in Tatvan ilçesindesiniz. Bugün sa- Yok, şu an Bitlis'in Tatvan ilçesi e, Saadet Camisi'ndesiniz.
Bitlis merkezde. Şu an Tatvan ilçesindeyiz. Evet. Saadet Camisi'nde.
Nasıl bir ilgi vardı?
Çok mükemmel bir ilgi vardı. İnsanlar güzel tavaf ettiler. Sağ olsun hocamız aydınlattı. Çok güzel dualar etti. Bu mübarek gecenin inşallah feyzinden faydalandık. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eyledi.
Sakal-ı Şerif alem İslam'ın her yerinde elhamdülillah ziyarete açılmaktadır. Türkiye'mize de Hacı Hasan Efendi vesilesiyle de Bitlis'imize zamanında getirilmiş. Hazreti Peygamberimiz Efendimiz hayattayken de onun sahabisi vücudu şerifinden mesela teriyle, mesela tıraş olduğunda sakalıyla veya saçıyla teberrük eder, alır yanlarında hatıra olarak saklardı. Onu vesile kılarak Cenab-ı Hakk'a ilticada bulunurdu. Yani haşa sakal-ı şerife bir tapınmak yok. Böyle bir Müslüman da yok. Bu konuda güya tevhid inancını koruyorum adı altında bozuk akidelere sapmaya hacet yoktur. Biz ehl-i sünnet vel cemaat Müslümanlar olarak Allah'ın vahdaniyete inanır, ona hiçbir şeyi eşit, denk, benzer tutmayız, şirk koşmayız haşa. Sakal-ı Şerif'te Resulullah'ımızın vücudu şerifinden değerli bir parça olması hasebiyle, onu <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın Habibi olması hasebiyle Efendimizin vücudundan o parçayla Cenab-ı Hakk'a vesile kılarak وَابْتَغُوا اِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ, vesilelerle Allah'a yaklaşın ayet-i kerimesinden de dersimizi alarak Allah Teala Yakınlaşmaya, ondan ona Allah'a hacetlerimizi, dileklerimizi arz edip şu mübarek vücut-ı şeriften bir hatıra hakkı ve hatırı için kabulünü Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Dolayısıyla Sakal-ı Şerif ziyareti biz müminler için çok ehemmiyetli. Bunu bizzat az önce arz ettiğim gibi Resulullah Efendimiz'in saçıyla, Resulullah Efendimiz'in sakalıyla, teriyle, hatta Efendimiz'in kanıyla bile teberrük edildiğine dair sağlam rivayetler e, rivayet edilmiştir. Dolayısıyla biz de bu gece elhamdülillah Allah kendilerinden razı olsun getirdiler. Çok yoğun bir hanım cemaat katılımı var. Erkek cemaat katılımıyla e, adapla, edeple Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, salavatlar getirerek yüreğimizdeki dualarımızı Rabbimize arz edip Sakal-ı Şerif hürmetine kabulünü niye, niyaz ederek güzel bir feyizli nurlu gece elhamdülillah yaşadık. Mevla kabul etsin. Efendimiz'i rüyasında da, Efendimiz'i beldesinde de ziyaretle, hususen onun şeriatı, onun sünneti, onun ahlakı, onun getirdiği hak ve adaletle, edeple, adapla yaşamakla, o hidayet ve istikamet üzere olmakla Mevla hepimizi rızıklandırsın. Tabii ki sadece Sakal-ı Şerif'i ziyaret etmeyeceğiz. Onun sahibinin şeriatını, sünnetini, yolunu, davasını öğrenmek, anlamak, o usullere yaşayıp ona son nefes dahline kadar hizmet etmeye memur olduğumuzu her Müslümanın bilmesi elzemdir. Evet efendim.